Merhaba çocuklar, Türkçe dersimize hoş geldiniz. Bugünkü Türkçe dersimizde genel tekrar yapacağız. Kitaplarınızdan sayfa 253'ü açarak beni takip edebilirsiniz. Dersimize başlıyoruz. Çoktan seçmeli sorularda birinci sorumuzla başlıyoruz. Dolu sözcüğünün zıt anlamlısı hangi seçenekte verilmiştir? Çocuklar, dolu sözcüğünün tam tersi, tam karşıt anlamlısı hangi sözcüktür? Dolu, boş, değil mi? Boş sözcüğü hangi şıkta var bir bakalım. Boş sözcüğü C şıkkında. Boş kutuları kapının önüne koydu. Dolu sözcüğünün zıt anlamlısı boş olduğu için cevabımız C şıkkı. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Fakir, yoksul arasında bir ilişki vardır. Aşağıdaki sözcük çiftlerinin hangisinde aynı ilişki vardır? Çocuklar, fakir ve yoksul arasında nasıl bir ilişki var? Eş anlamlı mıdır bu ikisi yoksa zıt anlamlı mıdır? Fakir ve yoksul. İkisi de aynı anlamı taşıdığı için eş anlamlıdır. O yüzden de seçeneklerde eş anlamlı olan seçenek doğru olacak. A şıkkına baktığım zaman siyah ve beyaz birbirinin zıt anlamlısıdır çocuklar. Genç ve ihtiyara baktığım zaman C şıkkında yine aynı şekilde zıt anlamlıdır. Benim istediğim eş anlamlı, o yüzden de cevabım B şıkkı. Öğrenci, talebe, ikisi de aynı anlama geliyordu. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki seçeneklerden hangisinde eş anlamlı kelimeler verilmemiştir? Verilmeyeni soruyor çocuklar. Eş anlamlı birbiriyle aynı anlamı taşıyan demekti. A şıkkına bakalım. Fakir ve yoksul. Her ikisi de aynı anlamı taşıdığı için bunlar eş anlamlıdır. C şıkkına bakalım. Sınıf ve derslik. Her ikisi de aynı anlamı taşıdığı için yine eş anlamlıdır. Ancak B şıkkında nehir ve deniz çocuklar birbiriyle aynı anlamı taşımaz. Nehirin neydi eş anlamlısı hatırlıyor muyuz? Nehir, ırmak demekti. O yüzden de burada bir hata var. Hata olduğu için de cevabımız B şıkkı. Nehir ve deniz eş anlamlı değildir çocuklar. Dördüncü sorumuz. Ben okulumu ve öğretmenimi çok seviyorum cümlesinde kaç kelime vardır? Çocuklar, kelime cümle içerisindeki her bir parçacık demekti. İsterseniz kalemimizi alıp her bir parçacığı tek tek yuvarlak içine alalım. Ben, Okulumu ve öğretmenimi çok seviyorum. Kaç tane daire içine aldık? Kaç parçacığı daire içine aldık? 6. O yüzden de cevabım B şıkkı çocuklar. 5. soruya geçiyorum. Bazen bir annedir bize, bazen bir baba. Öğretir bize doğruyu yanlışı. Ailemiz kadar değer verir bize. Bir benzeri daha var mı acaba? Hak ediyor hepsi sonsuz saygıyı. Yukarıdaki şiirde kimlerden bahsedilmektedir? Çocuklar zaman zaman annemiz, zaman zaman babamız yerine geçebilecek, bize bir şeyler öğretiyor olan kimdir? Komşularımız mı? Öğretmenlerimiz mi? Anne ve babamız mı? Bir şeyler öğrettiğine göre cevabımız ne olacak? B şıkkı. Öğretmenlerden bahsedilmektedir çocuklar. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki kelimelerden hangisi açık kelimesinin zıt anlamlısıdır? Açığın karşıt anlamlısı neydi çocuklar? Açık, kapalı. O yüzden de cevabım B şıkkı olacak. Altıncı sorunun cevabı B. 7. Aşağıdaki kelimelerden hangisi kirli kelimesinin zıt anlamlısıdır? Kirlinin tam tersi anlama gelen hangi sözcüktü? Duman değil, fakir de değil. Cevap temiz olacak. Kirli, temiz. 8. soru. Yukarıdaki sözcüklerle anlamlı bir cümle yapıldığında hangi sözcük bu cümlede yer almaz? Yani bu yukarıda renkli kutucuklar içerisinde verilen kelimelerden bir tanesi fazlalık. Öncelikle bunlardan nasıl bir cümle yaparız onu düşünmemiz lazım. Mutlaka içmeliyiz, yemeliyiz süt kahvaltıda. Bunun düzenli hali nasıl olur çocuklar? Kahvaltıda mutlaka süt içmeliyiz. O yüzden de dışarıda kalacak olan şık, dışarıda kalacak olan kelime hangisi olacak? Yemeliyiz sözcüğü. O yüzden 8. sorunun cevabı B şıkkı. 9. sorumuz. Yukarıdaki sözcükleri zıt anlamlılarıyla eşleştirdiğimizde hangisi dışarıda kalır? Zıt anlam demek birbirinin tam tersi, karşıt anlamlısı demekti. İlk sözcüğümüz dolu. Dolu sözcüğünün zıttı nedir çocuklar? Dolu, boş. Üstünü çizerek eleyebilirsiniz yukarıdaki kelimeleri. Bir diğer kelime grubu kapalı. Kapalının zıttı nedir? Açık. Onları da eliyorum. Yaşlı. Yaşlı sözcüğünün zıttı, karşıt anlamlısı nedir çocuklar? Yaşlı, genç. O zaman geriye hangi şık kalıyor? Güçlü şıkkı. Yani cevap C çocuklar. 10. soru. Aşağıda verilen cümleyi en uygun şekilde hangi kelime ile tamamlayabiliriz? Dün gece okuduğu hikayeyi kardeşine de aldı. Tam müsait değil gibi.
Dün okuduğu hikayeyi kardeşine de yazdı. Bu da pek uygun değil. Dün gece okuduğu hikayeyi kardeşine de okudu. Bu doğru bir cevap çocuklar. O yüzden 10. sorunun cevabı B. Son sayfamıza geldik. 11. soru. Okudum kitabı dün gece sözcüklerinden oluşturulabilecek en anlamlı cümle hangisidir? Yani bu karışık verilmiş kelimeleri düzgün bir cümleye çevirmem gerekiyor. Şıklara bakalım. Kitabı gece okudum dün. Bir terslik var gibi, tam doğru değil gibi. B'ye bakalım. Dün gece kitabı okudum. Sanki cevap bu gibi ama yine de C şıkkına bakarım. Gece kitabı dün okudum. Burada bir terslik var. O yüzden de cevabım B şıkkı olacak çocuklar. Dün gece kitabı okudum. 12. soruyla devam ediyorum. Yukarıdaki sözcüklerle anlamlı bir cümle kurulduğunda baştan üçüncü sözcük hangisi olur? Yani bu dağınık sözcüklerden önce bir cümle yapmam lazım. Sonra da üçüncü sözcüğü bulmam gerekiyor. Bakalım, olmak dengeli için sağlıklı beslenmeliyiz. Bu cümlenin doğru hali nasıldır? Sağlıklı olmak için dengeli beslenmeliyiz. O zaman benim üçüncü kelimem, yani üçüncü sözcüğüm hangisi olur? Sağlıklı birdir. Olmak ikinci sözcüğümdür. İçin ise üçüncü sözcüğümdür çocuklar. O yüzden de 12. sorunun cevabı A şıkkı. Son sorum 13. sorumdayım. Bugün sıcak bir gündü cümlesindeki sıcak kelimesi yerine hangi kelimeyi kullanırsak cümle zıt anlamlı olur? Yani sıcak sözcüğünün aslında karşıt anlamlısını soruyor. Sıcağın karşıtı tam tersi nedir çocuklar? Sıcak, soğuk. O yüzden de cevabım C şıkkı olacak. Böylelikle Türkçe kitabımızın sonundaki değerlendirme testini tamamlamış olduk çocuklar. Umarım soruları benimle birlikte kolayca yapabildiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.